Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yeşilçam efsanelerini mutlaka izlemişizdir. İzlemeyen arkadaşım yoktur diye düşünüyorum. Kanser hastalığıyla mücadele eden Mehtap Ar'ın tedavisi kardeşi Müjde Ar'ın Bodrum'daki evinde devam ediyor. Üçü Her Yerde programı Mehtap Ar'ın yoğun bakıma alındığını duyurdu arkadaşlar. Özgür Aras, Mehtap Ar uzun süredir o kötü hastalıkla mücadele veriyor. 10 gün önce rahatsızlık geçirerek kontrol amacıyla gittiği hastanede yoğun bakıma aldılar. 5 gün önce yoğun bakımdan çıktı ama durumu hala stabil. Sağ olsun Sezen Aksu, ablası Müjde Ar, oğlu Söz, tüm ailesi hep yanındaydı dedi. Biz de Mehtap Ar'a Her Şey Yolunda kanalı ailesi olarak geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz. İnşallah tez zamanda eski sağlığına kavuşur diyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.